Merhaba arkadaşlar.
Ha.
Yeni, End'e giden yolculuğun yeni bölümüne hoş geldiniz.
Unutma.
Aa doğru. Değişiklik oldu.
Geçen bölüm ben buraya gelmiştim abi.
Ana eşyalarını
Tam geldiğimde almış eşyalarımı.
kurtardım. Eşyalarına el koymadım. Yazıktır. Bilmem, belki devam edelim ben. Birazcık etrafa bakacağım.
Ben zaten birazcık devam edeceğim de. Ben, biz buradan hangi yerden gidiyoruz?
Düz yukarı çıkacağız işte zaten.
Hı. Senin maden bulmuyorsun. Maden sömürüsün.
Bilmiyorum, bakıyorum ben. Elmas!
Evet.
Ya gizli benim ya. Ben buldum. Ben buldum. Çekil yani.
Ben daha çok
Tamam, lav çıkar diyorum. Bu mod çok iyi ya. İşime yarıyor. sekiz.
Bir elmas partimiz var.
Ben bir de evden getirdim altı. İki tane yanlışlıkla biliyorsun madem. İzleyiciler izlediyse tabii biliyor.
Ben bilmiyorum.
Aa, izlemediniz mi bu videoyu arkadaşlar? Geçin. Bir önceki videoya geçin. Bir önceki videoya geçin.
Hatta isterseniz bu bu diğer niye?
Hayır.
Bize seni istediğini.
Doğru, o da var.
Ben hiçbir şey buldum. Ya burada hastane gibi bir yerde.
Bakıyorum ben ya. Neyse büyük ihtimal.
Bu kadar ben ya arkadaşlar yazmayın. Zaten yapıyor vallahi.
Sivrisinekler ama neyse. Arkadaşlar soru cevap yapmayı düşünüyorum yakın zamanda. Lütfen soracağınız soruları yazarsanız sevinirim.
Burada tane altın elma, kova, ikinci altın elma, ikinci kova. Abi iki kova çıktı. Bu çok nadir bir şey.
Oo.
Ne oldu?
Şey, çakılların üstüne geldim. Sağlamdır diye düşündüm. Sağlam değilmiş. Düştüm.
Bende de olmuştu bir kere.
Oo. Obo.
Abi bunu elmasını göstersene iki tane. Abo ikinci spawner. Aa, ikinci spawner vallahi.
Ben de şimdi abo bir sürü kemik. Oy yirmi.
Oo, bu yapınca oluyormuş he.
Abi iki tane spawner buldum, ikisini lootladım sen oğlum.
Tamam, on iki elmasım var şu anda.
Ciddi misin?
Evet.
Oha. Ya adam net görsüz yapar bu arada.
Yok.
Yerinde.
Saklayacağım ben bunları bir süre. Belli mi olur oğlum? Ben artık çıkmayı düşüneceğim de elmas buluyorum şu anda.
Benim gibi elmas var bu mağarada.
Evet. O yüzden çıkmamayı düşünüyorum.
Ben de burada kalacağım ya. Ben bir birazcık daha elmas bulayım. Ben bir iki elmas bulsam çıkarım artık ya. Bir şekilde.
O elmas yine.
Ya. Bir önceki bölüm bana bu kadar çıkmadı ama ya.
on dört.
Abi on dört mü?
Osman'dır.
Bunu ben bitirdim.
Aa, Paran, Paran bunu fırlamış.
Bu arada bir tane daha spawner bulursan onu da ben de göreyim. Bakın problemi. Ben adını ben görüyorum.
Ben senin adını gördüm. Belki eski eşimmişsindir diye düşündüm.
Lan benim meşalem.
Aa, meşaleyi sana atayım bari. Dur gel.
Tamam, tamam, tamam.
Allah Allah. Attım buraya.
Envanterim yok. Ne yapayım?
O Spandır.
Bunu ben gizledim.
Bir tane altın bırakmış. Onu alayım bari.
Abi sen ne? Bana
Yok.
orada ciddi niye?
Yazıyor ya. Aa, sen öldün o yüzden.
Benim X P'm yok doğru. Bütün X P'mi çaldın. Hırsız.
Kardeşim sen ona göre sen bulursan ilk önce dememişsin.
İlk önce ben buldum. Buldum. Ah buldum dedi.
Bu arada öyle bir şey olmadı. Ben buldum. Sonra kendisi geldi. Verdim arkadaşlar. Kıyamadım.
Abi de alamam. Elmas.
Ben adilim.
Ve ben ben sözünü tutan biri olduğum için ağzına iki elmas borcum var.
Ben sonra çok aydınlık geldi.
Video dışında biz söyledik. Ben ona elmas kızım verdim bugün.
Yani.
Bir zahmet.
Yoksa üç dakikayı geçiyordu arkadaşlar. üç dakikayı geçince kayboluyor biliyorsunuz ki. Minecraft oynayanlar biliyor. Bilmeyenler için söyledim. Peki.
Lan yorucu buraya mı?
Burada bir şey yok.
Aa, elmas. Elmas, elmas, elmas. on iki elmas.
Böyle kapatıyor.
Hiç gelmediğimiz yerlerden garip seslerden elmas buluyorum.
Elmas kazma yapmak istiyorum da boşuna olur. Ben kazma için o zaman.
Onun kazman yok muydu zaten?
O elmas kazmayı şeyde bıraktım ya ben sana.
Aa, şu, buraya seçim mi?
Niye yapayım?
Doğru. Nerede söylüyordun?
Geçen, geçen bölüm ölmüştüm ya mesela. Kaybolabilirdi. Yani. Yoksa burada zaten
Benim sayemde kurtuldular zaten onlar da.
ne alaka, ben direkt görmüştüm sonra sen de gördün.
Tamam, seninle uğraşmayacağım. Elmas mı var? Burada.
Bunu kaç elmasın?
Yok. on dört.
Benim de on iki. Tanesi elmas sandım. Sana da üç elmas var dedim ya. Ne?
Evet. Bakıyorum artık.
Zaten çok Tutlamadım sanır. Tutmadım sanır sandım elma.
İyi.
Elma katlısı. Yazacağım.
Tamam ara.
Bir falan buldum. Bir sürü var mı? Hepsini senin oluyor.
Bir manyak ya.
Ne güzel bir şey.
Her şeye envanterimi alıyorum diyor.
Kendime yay yapacağım. Sonra kendime olta yapacağım.
Tamam, ona gülmedim zaten. Şuraya gideyim, şuraya gitmedim diye biliyorum. Abi meşale falan koymuyoruz yani. Nereye gidip gitmediğimizi bilemiyorum.
Yok, buraya gelmiş. Hemen ekranda
Aa, buraya gelmiştim. Hatta burada bölüme başladık ya.
Topladı aynen. Kılıç zaten. Sandırı.
Bakayım.
Benim bulduğum sandırı.
Aa,
Sandırı.
aslında fikrim var.
Ne? Bu spawner daha mı? Ama lootlanmış bu. Bu abinin lootladı sanırım. Bunu ben bunu ben ben
Şöyle. Bunda altın ne olmaz çıkar diye diyorum. Şu, şunu koymadım. Dikkatli olsam iyi olur.
Elmas buldum.
Yok.
Vallahi harika bir yerdeyim.
Yokmuş ya. Yine de bakayım.
Suyu geniş bu arada bu alan derken neymiş sanıyorsun? Bu arada burası sandık sanıyor. Lootladığım şey sandı.
Lan. Aa dur, şurayı kazıtsam mı?
Bu maden de kaç tane?
Bilmiyorum ki, bayağı geniş madende.
Ya o bile lootladığımız
Ya abi. Bunda olmuyor mu? Çok kötü.
Çakıl taşını denedim de olmuyormuş. Benim mining modu.
Hmm.
Ben çıkacağım yavaş yavaş zaten, haberin olsun.
Ben istiyorum. Ben
Dur beraber çıkalım bence.
ya ben senin ben senin adını gördüm. Ben sana doğru geliyorum ha.
Ben sana doğru geliyorum yine.
Ha sen buradan buradan. Ben kazıyorum.
Tamam kal. Ben çıkabileceğim yer bakıyorum. İyi bir. Nasılsa burada kaybolduk. Bunun evin yakınında falan falanızdır.
Ormanda, ihtimalle ama ormanda doğru. Ormanda oldu. Değil mi?
Büyük ihtimal öyle.
Ay ben yanlış.
Tamam bekle. Aleykümselam. Bu arada bu çok güzel olacak şu anda.
Ben burada o tırmanırken şey meşalemiz var ya. Artık kör olmamıza gerek yok.
Ee,
Ama biz eksi otuzlardan çıkıyoruz. Bayağı uzun sürecek yani.
evet.
Kısacası.
Arkadaşlar ben burayı hızlandırırım büyük ihtimal.
Ben de hızladım ya. Bayağı eksi otuzlardan çıkıyoruz.
Tamam. O zaman hızlandırıyorum. Büyük ihtimal aramda sohbet edeceğiz arkadaşlar. Garip sesler gelirse şaşırmayın.
Benim kaç elmasım vardı?
on dört dedim ya.
Oha! Havada elmas buldum. Senin olduğun yerde. Hayır, benim tarafımda elmas var.
Şanslı ya.
Kaç elmasım var? on beş. Benim tarafım çok uğurlu bu arada. <laughs> Lapis de çıktı. Sen şu anda...
Allah'ım ya. Sana geldi bir tane elmas. Şurada bir tane elmas kalmıştı.
Ne?
Onu aldım. Ciddiyim.
Ya oğlum nasıl görmedim ben onu?
Neyse arkadaşlar burayı hızlandırıyorum şu anda.
Oğlum biz bir yere denk geldik.
O benim bayağı.
Saçma sapan bir yerdeyim bu arada şu anda. Atmam lazım. Ben senin için kazayım mı?
Yardım etsen iyi olur yani.
Bak. Şu anda benim ekranım.
Yok geliyorum zaten.
Saçma sapan bir yerde.
Düşüyordum.
Bu arada benle uçuyorsun.
Nasıl uçuyorum lan?
Az önce uçuyordum. Dersin mi? Hı. Tamam.
Hmm.
Ben devam ediyorum.
Devam ya.
Yapın.
Lootları almayacaklar. Lan hadi.
Arkadaşlar kazmam kırılacak diye korkuyordum. Yedek kazmalarım varmış. Önceki bölümde.
Tamam benim de de kalmamış. Üç tane benim. Üç tane taş falan almadım. Şu anda ben normal taş olan eksileri bittim. Bayağı rahatım yani şu anda.
Sen şanslısın. Konuşamadım ben. Neyse arkadaşlar ben hızlandırıyorum buradan sonrasını.
Hızlandıracak mı?
Evet.
Hayvan gibi demir.
Hızlandıramadım çünkü.
Bu arada hayvan gibi demirli olan bir yer.
Aynen. Bu bölümde susuyoruz artık. Evet. Fıçı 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 fıçı.
Çıkıyoruz.
Arkadaşlar geri döndük. Yıkıma çıkacağız diye düşünüyoruz artık.
İkinci gruplara geldim. Ben de hala daha ben vazgeçtim.
Ama o kadar uzağa gitmedik ki.
Ama ormanda çıkarız ya, değil mi?
Evet, büyük ihtimalle ormandan çıkarız diye diyoruz.
Bir de koordinatını.
Ah.
Allah
Zaten ya.
Ormanda.
Yok hatırlamıyorum. Ama evi yak
Oha.
yakındır.
Oğlum bu biliyor musun? Onun koordinatını.
Ee, evde önemli bir şeylerimiz vardı değil mi?
Tabii ki. Oğlum büyü masası bile o kadar önemli ki. Tamam benim elmas eşyalarım elmas yok ne abi de çok çok önemli ne var? Büyü masası var. Senin ev var. Güzel elma var.
Ya benim
Ama envanterimizdeki eşyalar yani daha önemli mi? Değil mi?
önemlidir bence.
Önemli ama daha değil mi? Koordinat. Bir saniye.
Bakayım.
Ben oyundan evet, bütün bakın koordinatım yok.
Yok gerek yok o kadar.
Ama koordinatım sen kaydettin mi? Ben yoksa kaybettim mi?
Yok. Çok. Arkadaşlar o zaman Aran bir video baksın gelsin. Arkadaşlar Aran baktı geldi.
Oh,
Hesapladım. Aran gel. Buradayım buradayım. Yanlış yere gidiyorsun.
tam burada aynen. Ben hesapladım. Bu yöne doğru gidiyoruz, eksimiz artıyor. Abi çok nadir. İki ağaç yan yana.
Ne?
İki ağaç yan yana acayip nadir.
Aren'e göre her şey nadir.
Bu arada ciddiyim ona. Tamam hadi.
Böyle ağaç topladım arkadaşlar. Belli mi olur? İhtiyacım olur şimdi.
Ah!
Ne oldu?
Bloğum yok. Kaldım. İmdat.
Aa, ev, evi bulduk.
Ben ben çıkamıyorum. Bloğum yok. İmdat. Adam hapishane.
Al şu kırık taşları. Çocuk. Neyse alma. Uğraşma. Ben eve gidiyorum.
Hayır. Önce ben. Çok sıkıntı orada.
Evet.
Direkt çapraz gitsek oluyor.
Çok az gittik zaten.
Artık çıkaralım bir şeyler.
Neyi? Aa tamam. Ay yanlış yere gittim.
Çok şey oldu. Çok uzun kaldık ya.
Aren yüzünden tabii.
Ben bu elmaslarımı da bir saklayayım.
Uyu. Ay uyu. Bir kişinin uyuması yetiyordu. Doğru.
Abi. O zaman
Demir, pişmiş demirim var, tamam iyi.
bir şey bakmam lazım. Bu elma, bu elma şimdi sana vereceğim de kılıcı vereceğim de. Büyüsüne bağlı. Çarp bir bok gibi. Sana bunu vermiyorum.
Anlaşma.
Ya da ben sana söyleyeyim. Ya da sen bunu bak
O nerede? Tamam.
zaten
Bakayım. Ha, gördüm.
şimdi elmaslarımla bir şeyler yap.
On beş şurada. Beş tane. Evet. Şurada şuraya girsin. Tamam olsun birazcık. Demirleri sonra pişirelim ben.
Abi.
Ne oldu? Elmas set olmuş ya.
Ama bütün elmaslarım gitti. Bir elmas kazmam var. Ben artık demir sette dolarım ya. Ne fark edecek değil mi?
Zırh askısı yap istersen bir de.
Harbi olur. Ne diyorsun? Yapayım mı? Harbi.
Yap.
Nasıl yapabilirim? Sende bloğu var mı değil mi? Var.
Bir tane dur dur. Evime gel o zaman.
Abi sana da bir elmas set yaptık. Bunu gideriz hem de değil mi?
Büyük ihtimalle.
Gidelim artık ya. Hadi.
Aren. Çok akıllısın ya. Nether portları var ya benim şeyimde. Görmüyor musun? Var ya. Nether portalına gitmemişiz.
Tamam.
End'e gidelim diyor.
Tamam ya. Gideriz. Nasıl yapılıyor? Şuna bakmam lazım. Bu güzel kodum varmış. Tabii biliyorum abi.
Bir yarısını alayım ben. Oy.
Ne oldu?
Yanlışlıkla şeyimi eritiyordum. Demir kılıcımı.
Al bu sende kalsın. Bir tane yetiyor. Belki bir şeyler yaparsın gene.
Ne yapacağım ya?
Ama zırh kutusunu ben nereye koydum bilmiyorum. Harika bir
Demir var mı? Varmış.
Lan ne yapıyor? Hiç unutmamış onları.
Şu. Şöyle şunları koyayım. Tamam. Şunu alayım. Ah, onu yapamıyorum. Körük yapmayacağım. Neden olmuyor? Ha, demirler ben demirleri.
Şey yapacaksın değil mi? Madenci.
Evet, daha fazla, daha iyi şimdi. Beklemek istemiyorum boş boş. Bir sürü madenim var çünkü.
Abi planlamıyordum valla.
Evet.
Da aletler. Beş elini sesleri. Boş yaptım.
Arkadaşlar like, abone olur musunuz? Abi de yorum. Soru cevap yapacağım nasıl olsa. Soru cevap yapacağım için yorum atın bana. Cevaplamak için. Soracağım sorular için.
Vay be. Tahtam yok ki.
Nasıl diyeceksiniz yapacağım?
Sana bir yapayım mı?
Yapsana abi. Nasıl yapacağız? Merak
Buradan
Nasıl yani? Ha.
Lan zırh askısı ne lan? Ne? Zil. Lan zil yapılıyor. Zil nasıl yapılıyor?
Bilmiyorum ki.
Yok. Ya.
Tamam, bebek alan geldi. Hoş geldin. Gel gel. Gel demir kılıçlı. Oğlum çok iyi.
Oha! Nasıl? Niye? Tamam mı? Demir taş. Patates. Ben vurdum değildi. Koçum. Bak elmas yerim çocuk. Çok fazla yaptım.
Bir saniye.
Sen de mi sandın bu? Dur, canlar
Bekle, canım full değil.
Ben altın elma yerim. Adam büyülü altın elma attı. Kapı bakıyorum. Yapamadım ya. Bak abi kapının üstünde. Don. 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 Ben şu altın elmaları da koyayım. Çok değerli nasıl altın? Ya abi ya.
Bakayım dur lan.
Sen elma. Abi hemen yapacağım. Sen kalkıyorsun ya.
Tamam tamam.
Ne içiyorsun ya? Bana vurma. Şu anda.
Kaç gün var?
İki.
E benim de iki kalbim var. Ne olmuş yani? Benim bir şey yapıyorum.
E, gel. Aren gel bitirelim ya. Gel gel.
Lan çok güzel oldu.
Bayağı oldu Aren.
Baksana.
on dakika olmuş. yirmi altı dakika totalde. Sonra ses kaydı olmuyor Aren.
Bakmam lazım.
Al sana bir payı.
Arkadaşlar bir saniye biliyorum.
Al. Çıkmadık.
on dakika mı?
Evet. Tot, önceki dakika yirmi altı idi. Olmayacak Aren. Böyle söyleyeyim bitirmek zorunda. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz ve bye bye.
Yolum.